Ve dönelim ekonomiye. TÜRKİYE İSTATİSTİK KURUMU Ocak ayının enflasyon rakamlarını açıkladı. Tüketici enflasyonu aylık bazda Ağustos ayından beri en yüksek seviyede gerçekleşti ve aylık enflasyonda beş aylık düşüş trendi de sona erdi.
Ocak ayı enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık enflasyon yüzde altmış dört virgül seksen altı çıkarken aylık artış yüzde altı virgül yedi olarak kayıtlara geçti. TÜİK verilerine göre ana harcama gruplarında en yüksek artış sağlık hizmetlerinde. Sağlık grubundaki yüzde on yedi virgül altmış sekizlik artışı yüzde on iki virgül on yedilik artışla lokanta ve oteller izledi. Giyim ve ayakkabı fiyatlarında ise yüzde bir virgül altmış birlik gerileme oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de ilk değerlendirme geldi. Şimşek, enflasyonun Ocak'ta geçici etkiler nedeniyle yükseldiğini, Şubat'tan itibaren aylık enflasyonda kayda değer düşüş olacağını belirtti.